Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yunus'la havada oynayacağız. Başlayalım.
Üç al.
Başlıyoruz.
Üç alan kazanır.
üç değil lan beş.
Beş otuz.
Ya ne bu uzun ama.
Buraya benim telefonum benim telefonuma kadar gider.
Az önce zaten bir birdi.
Evet.
Hop hop. Çarpma.
Evet hocam. Bir sıfır öndeyim. Az önce öyle demiştik. Arkadaşlar yatakları edince sayılmıyor.
Abi ben bu ne ya yatak. <laughs> Ya düşür geber.
Ya, nasıl ya?
Diyemedim.
Ama ya.
De, vallahi ben buraya atacağım zannettim böyle kafa vuracaktım.
Ya hayır bir.
Bir bir. Oğlum yatakta bile yapabiliyoruz yani. O kafam gitti. Oğlum gülebilirsiniz lan.
Ne? Harbi gitti lan. Lan bırak lan bırak hocam.
Arkadaşlar kafam iyi. Devam ediyorum. Arkadaşlar kafam iyi. Devam edebiliriz.
Başlıyorum. Başlıyorum.
Başla. Başla. Oğlum şurada artık riskli kafa vurmayacağım. Oğlum bak. Ya sen bok gibi atıyorsun.
Ha ben iki bir bana ne?
Sen bok gibi atıyorsun.
Bana ne orada sen de kurtaracaktın. İki bir. Dur bir saniye.
Arkadaşlar Yunus gitti kameraya. Arkadaşlar mal Yunus gitti telefona baktı gerizekalı. Arkadaşlar oradan benim bana puan sayıldı. Yere düştü benim şeyimden. Üç kere vurdum yani. Tamam hadi devam iki iki. Alan galip. <laughs> Bir daha vuracağım diye korktum lan. Aa, öyle. Evet, evet.
Hayır hayır bırak böyle diyordu.
Ben kazandım. Ben kazandım. Yapmayacak.
Buraya böyle diyordu çarpıyordu.
Abi yapmayacaktın. Yapmayacaktın.
Tamam yendi beni.
Yendim arkadaş. Evet arkadaşlar. Yunus'u havada yendim. Vallahi el yanmayacaktın hocam o pozisyonu.
Hı hı.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.